İşte Sonos ARC T V montajını nasıl kuracağınız. Önce kutuda ne olduğuna bakalım. iki sabitleme kolu, bir ses sistemi montaj aparatı, beş M beş vida, iki ses sistemi vidası, iki ses sistemi ankrajı, iki ara parça, dört kol yıkama rondelası, dört televizyon vidası. Bu montaj için gereken araçlar şunlardır. İşte T V montajını birleştirip T V'ye sabitlemenin yolu. Önce duvar montaj parçasını açın. Ardından duvar montaj parçasını bir M beş vida ile sabitleyin. İsterseniz dahil edilen spacer'ı hoparlörünüz ile duvar arasında otuz sekiz milimetre boşluk oluşturmak için takabilirsiniz. Montaj kolunu üç yüz milimetre ile altı yüz milimetre genişliği arasındaki T V VESA deseni için bu konumda takın. Montaj kolunu ayrıca bu konumda yüz milimetre ile iki yüz milimetre arasında T V VESA deseni için de takabilirsiniz. Kolları verilen vidalarla sabitleyin. Ardından verilen vidalarla ses çubuğu ankrajlarını takın. Ardından güç kablosunu bağlayın. Montajı televizyonunuzun arkası ile duvar braketi arasına yerleştirin. Ardından duvar braketi ile birlikte hoparlör T V montajını kurun. Ek güvenlik için sağlanan montaj rondelası ve vidalarını kullanın. Sonra T V montajını duvar braketi üzerine sabitleyin. Son olarak soundbar'ı T V montajına sabitleyin.